Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Ee, bugünkü videomuzda Godfather adlı kitabımızın Chapter on, yani onuncu bölümünü No Revenge, yani intikam yok adlı başlıklı bölümünü çevirmeye çalışacağım. Hemen başlıyoruz. Şuradan şuraya. Evet. The secret meeting between the heads of the five New York families. Arkadaşlar, the secret meeting between the heads of the five New York families. Yani New York'lu beş ailenin, beş ailenin, yani beş mafya ailesinin liderlerinin, burada head kafa ama biz lider olarak anlıyoruz. Liderlerinin, liderleri arasındaki gizli toplantı. Arkadaşlar, the secret meeting, gizli toplantı between the heads of the five New York families. New Yorklu beş ailenin liderleri arasındaki gizli toplantı ve all the other important families in America, ve Amerika'daki diğer önemli ailelerinin liderleri, yani diğer Amerika'daki bütün e, önemli ailelerin liderleriyle arasında yapılan gizli toplantıda arkadaşlar, yani gizli top, took place, yani bir görüşme meydana geldi in a large room above a bank. Arkadaşlar, cümle buradan buraya, e, onu tam olarak çevirmemiz lazım. E, önce özneyi bulalım. E, dikkat ederseniz the secret meeting between the heads of the five New York families and all other important families in America. İşte özne buraya kadar arkadaşlar. Özne buraya kadar. Buradan başlıyor buraya kadar. Yani e, New Yorklu beş önemli ailenin liderleriyle Amerika'da bulunan önemli ailelerin liderlerinin liderleri arasında gerçekleşen, yani liderleri arasındaki bu gizli toplantının, gizli toplantı, gizli toplantı arkadaşlar, in a large room above a bank, bir bankanın üzerindeki geniş bir odada, geniş bir odada gerçekleşti. Gerçekleşti. Everybody sat around a large table. Herkes büyük bir masanın etrafında oturmuştu. Each head, yani her bir lider, with his consigliere sitting close behind. <clears throat> Yani herkes e, birbirine çok yakın oturuyordu. Yani consigliere şeklinde e, birbirine çok yakın oturuyordu. Don Corleone, who had invited them all, was the first to stand up and speak. Yani <clears throat> onları oraya davet eden Don Corleone e, ilk ayağa kalkıp ve konuşan kişiydi. Arkadaşlar, the first to stand up, ayağa kalkan ve konuşan kişiydi. Buradan geçiyorum buraya. Evet. Şuradan şöyle şuraya geleyim. Evet, bakalım. Hı.
How did things, how did things get so far? He said. O dedi ki, hani işler niye böyle bu hale geldi? İşler niye bu duruma geldi? How did things get so far? Yani öyle mi çeviriyorum? Dur bakalım arkadaşlar bir daha. Şimdi so far kelimesi şu ana kadar anlamında. Şu ana kadar. How did things get so far? Yani şu ana kadar nasıl gitti anlamında arkadaşlar diye çeviriyorum dedi. It is so unnecessary. Yani gerçekten de hiç gereği yoktu. He looked at a small man with dark, oily hair and shadows under his eyes who was sitting opposite him, Tartaglia. Yani opposite him, özür dilerim, buraya kadar gelmem lazımdı. Bir de arkadaşlar çeviriyorum şu kısmı. He looked at a small man with dark and oily hair. Yani o küçük, yani kısa ve yani saçları jöleli. Yani kısa, saçları koyu ve jöleli olan adama adama ee, ve shadows under his eyes. Yani karşısında bulunan küçük saçları böyle yağlı, yani jöleli, gözlerinin etrafında hani böyle hani bir etrafında böyle bir siyahlık olan, böyle gölge gölge olan e, adama, yani karşısındaki adama baktı. Yani bu adamın adı arkadaşlar Tartaglia. Böyle masada oturmuşlar. Karşısında işte Tartaglia var. O buradaki e, nitelendirme bu Tartaglia'nın nitelendirmesi. Yani yazar burada ne diyor? Diyor ki işte e, Don Corleone ayağa kalktı ve ona dedi ki işte yani karşısındaki adama baktı. Bu adam işte kısa boylu, yani small, kısa man, yani the small man with dark oily hair, yani kısa ve small man with dark oily hair, yani jöleli saçları, koyu ve jöleli saçları and shadows under his eyes, yani gözlerinin altında böyle bir şeylik varmış, böyle hani bir e, gölge varmış arkadaşlar. Hani sürme demi, sür, sürme diyoruz yani mesela hani gölge varmış. Who was sitting opposite him, yani karşısında oturan adama. Tartaglia, you have lost a son. Tartaglia, sen bir oğlunu kaybettin. I have lost a son too. Ben de bir oğlumu kaybettim. Why can't we stop this foolish war now before more people die? Neden daha fazla insanlar ölmeden önce bu aptal savaşı sona erdirmiyoruz? A handsome man with silver hair who sat at the end of the table, yani masanın diğer tarafında, diğer sonunda, masanın diğer en sonunda oturan, diğer sonunda yani böyle yani be, saçları böyle beyazlaşmış, siyah beyaz olan, böyle gümüş renginde olan yakışıklı bir adam began to speak, konuşmaya başladı. This was Barzini. Bu adamın adı Barzini. We will all know Don Corleone is an honest man. Yani hepimiz de biliyoruz Don Corleone gerçekten de dürüst bir adam dedi. We can trust him. Biz ona güvenebiliriz.
Yes, Tartaglia said to Barzini. Tartaglia Barzini'ye evet dedi. He has many important friends. Yani çok önemli bir çevresi var, arkadaşları var. But he refused to share them with us. Fakat bu önemli çevresini bizimle paylaşmak, paylaşmayı reddetti. Bizimle paylaşmak için reddetti. Paylaşmayı reddetti diyelim, evet. Buradayım arkadaşlar. Şuradan şuraya geliyorum. I only ever refused to help you once. Don Corleone looked at Tartaglia. I only ever refused to help you once. Sana, yani senin sana yardım etmeyi bir kere daha önce, yani bir defa daha önce kabul etmemiştim. He was thinking about the meeting with Sollozzo. Evet, Don Corleone looked at Tartaglia. Burada Don Corleone Tartaglia'ya bakıyordu. He was thinking about the meeting with Sollozzo. O arada mesela yani o Don Corleone zannedersin Sollozzo'yla yapılan bu yani görüşmeyi hatırlıyordu, düşünüyordu. I refuse to help you. Sana yardım etmeyi reddetti. Because, çünkü I don't like the drug business. Yani ben uyuşturucu işini işinden hoşlanmıyordum. Barzini dedi ki times have changed. Yani zaman değişti. A man who refused to help his friends is not a true friend. Yani bir adam arkadaşına yardım etmeyi reddediyorsa o arkadaş gerçek bir arkadaş değildir dedi. Don Corleone must share his important friends in law and government with us. Don Corleone yani devletin devlet görev yani dev, devlet yönetimi içerisinde ve e, devletin yani hukukla ilgili çevresinin içerisinde yani e, içerisinde bulunan insanları, arkadaşlarını bizimle paylaşmalıdır. Yani devletle olan ilişkisini bizimle paylaşmalıdır. We will pay him well for this help. Of course. Elbette ki biz ona yapacağı bu yardımdan dolayı iyi bir ödeme yapacağız anlamında bir çeviri yaptım arkadaşlar. Buradan geliyorum şu kısma, şurayı delete yaptım. Şuradan şuraya geleyim. Hı. Şöyle şuradan highlight. The Godfathers talked for a long time. İşte bu mafya babaları arkadaşlar hani belli bir zaman konuştular. Finally Don Corleone said. En sonunda Don Corleone dedi ki I'm a man you can trust. Yani ben güvenebileceğiniz bir adamım. I will do whatever I can for peace. Barış için her şeyi yaparım.
Then we all agree. Peki öyleyse yani hepimiz anlaştık mı? Anlaştık. Barzani yani smile. Barzani gülümseyerek dedi ki öyleyse hepimiz anlaştık. We all agree. The drug business will be permitted. Yani uyuşturucu işine izin alındı. But controlled. Fakat kontrollü bir şekilde. And Don Corleone will share his important friends with us. Ve Don Corleone devletteki önemli ilişkilerini de bizimle paylaşacak. Yani bize de koruma sağlayacak. If Don Corleone promised not to take revenge on us for his son's death, Tartaglia said. Yani eğer ki Don Corleone, yani şurada arkadaşlar, yani if Don Corleone promised not to take revenge on his for his son's death, yani Don Corleone yani ölen oğlu için intikam almak istemediği sürece yani biz onunla anlaştık anlamında. Evet. Tartaglia dedi. Son arkadaşlar burayı da bitiriyorum. Şu kısma geçiyorum. Şöyle. Hı. Highlight. Don Corleone looked sadly at Tartaglia. Don Corleone Tartaglia'ya böyle üzgün bir şekilde baktı. Is revenge going to bring your son back to you? Yani intikam sana oğlunu geri getirecek mi? Or my boy to me? Ya da benim oğlumu bana geri getirecek mi? I promise, söz veriyorum. There will be no revenge. Yani intikam olmayacağına söz veriyorum. But only if, ama ama only if, yani sadece my youngest son is permitted to come back safely. Yani şurada şarta bağlıyor arkadaşlar. Only if yani şarta bağlıyor. Ee, yani benim oğlum, my youngest son, benim genç oğlum, en küçük oğlum eve güvenli bir şekilde gelmeye izin verilirse, yani ben size bunu söz veriyorum. He has had to live abroad since the Sollozzo business. Yani bu Sollozzo işinden dolayı kendisi ülke dışında yaşamak zorundaydı. I want him home. Onun burada olmasını istiyorum, evde olmasını istiyorum. But I warn you, fakat sizi uyarıyorum. If anything happens to my son, eğer benim oğluma bir şey olursa, if he mysteriously falls off the boat, örneğin mesela gizemli bir şekilde yani deniz, yani gemiden atılırsa, on his way home, yani eve gelirken gemiden atılırsa ya da if he is hit by a lightning, belki bir şimşek tarafın, yani ona bir şimşek değerse after his returns ya da hani geldikten sonra ona bir şimşek çakarsa, then I will blame some of the people in this room. O zaman bu odadaki bazı insanları suçlayacağım. Öyle ki I will not forgive, hiçbir zaman affetmeyeceğim. But if my son is permitted to return safely to New York, eğer oğlum New York'a güvenli bir şekilde gelmeye izin verilirse, then I promise. O zaman söz veriyorum.
I will not be the one to break the peace we have made here today. Yani burada yapmış olduğumuz barışı bozan kişi ben olmayacağım anlamında. Arkadaşlar çeviri yapıyorum. Evet, şurada. I will not be the one to break the peace we have made here today. Yani bugün burada yapmış olduğumuz barışı bozan kişi ben olmayacağım dedi. Kim dedi bunu? Don Corleone dedi. Buradayım. Burayı da çevirelim arkadaşlar şöyle. Hmm. At this ve böylelikle he stood up, ayağa kalktı and opened his arms to Tartaglia ve ellerini Tartaglia'ya doğru açtı kucaklamak için. Tartaglia stood up too. O da ayağa kalktı. And two men walked around the table. Sonra her iki adam masanın etrafında yürüyerek buluştular. They met behind Barzani's chair. Onlar ikisi Barzani'nin sandalyesinin arkasında buluştular. And hugged each other all warmly. Ve birbiriyle ve diğerleriyle sıcak bir şekilde kucaklaştılar. Then all the Godfathers. Sonra diğer tüm mafya babası in the room, odada bulunan diğer tüm mafya babası ayağa kalktı and began to hug and kiss each other ve birbirlerine sarılıp öpmeye başladılar. Congratulating each other on the end of the war. Yani savaşın bitmesiyle birlikte kendilerini birbirlerini tebrik ediyorlardı. Congratulating arkadaşlar tebrik etmek. Evet. Değerli arkadaşlar buraya kadar geldim. Buradan da buna son verdim. Evet. Bir sonraki bölümümüz Chapter eleven, Ghost from the Past. Geçmişten bir hayalet. Arkadaşlar adlı bölümü okuyacağız. Hikayemiz yavaş yavaş bitime doğru gidiyor. Ee, görüyorsunuz uzun soluklu bir iş. Ee, gerçekten de epey bir vakit alıyor. Ee, bazen mesela zamanım olmuyor ama elimden geldiği kadarıyla yani bunu sizler için değil kendim için yapıyorum. Çünkü yani bir pratik imkanım yok. Bu tür kelimeleri mesela telaffuz edemiyorum. Yani kendi yaşadığım çevre içerisinde ama böyle okuma, yani yüksek sesle okuma e, fırsatını kendime mesela meydana getiriyorum ve kendimi zorluyorum ve böylelikle mesela bu kelimelerin telaffuzları devamlı mesela aklımda kalıyor ve bu telaffuzlar aklımda kaldıkça da yarın mesela İngilizce konuşulan bir ortamda ya da bir yani video kaydında ya da bir e, televizyon izlemede, bir sinemada mesela bu kelimelerin yani ses olarak aklımda oldukları için yani anlamam kolay olacaktır. Size de tavsiyem mutlaka e, yani okuma yaptıktan sonra mutlaka yüksek sesle okumanız. Çünkü yüksek sesle okursanız e, beynimiz mesela bu sesi alacaktır arkadaşlar ve onu ezberlemeye çalışacaktır. Ayrıca sesli kitaplar dinlemeye de çalışacağız. E, ben yine de sesli kitaplar da çekmeye çalışacağım. Bazen yani e, sesli kitabın sesini YouTube'dan buluyorum. Onu da dinletiyorum size. E, bunu daha fazla yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir sonraki Chapter elevende yani buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Muş'tan herkese selamlar, saygılar arkadaşlar.